Evet, tekrar hoş geldiniz diyeyim. Ee, Mevlam'a şükrediyorum. Bir sabah kahvaltısında bizleri bir arada topladı. Ee, geçtiğimiz hafta bayağı biraz keyifsizdim. Yeni yeni düzeldim. Yani rahatsızlığımın aktif hali geride kaldığı için aranızda maskesiz oturuyorum. Ee, sadece şey var işte, e, sinüslerim tıkalı biraz. Ee, yani o bulaşıcı kısmı geride, o, şu anda atlattık onu yani elhamdülillah. Şimdi farklı kapsamlarda yapıyorduk biz bu programı. Mezunlar ve devam edenler, öğrencilerle birlikte. Pandemiden sonra herkesin ayarı kaçtığı gibi bizim de ayarımız kaçtı. İşte yeniden emeklemeye başladık. Bu sene dedik hiç olmazsa devam eden öğrencilerimizle bir araya gelelim. Onları bir yakinen görmüş olalım. Onlar da birbirlerini görmüş, tanışmış olsunlar. Ee, burada herkes birbiriyle akraba ama akrabalıklar tabii göçmenlerdeki biraz böyle dallandı, budaklandı. İşte dışarıya kız vermeler, dışarıdan kız almalar olunca biraz zayıflıyor akraba ilişkileri. Ee, aynı sülalenin içerisinde bile belki çok sık görüşmeyen, tanışmayan demeyeceğim, görüşemeyen insanlar, arkadaşlarımız vardır. Bu vesileyle en azından bir görüşmeye vesile olmuş olur. Ee, en az biz de sizlere bir izzet ikramda bulunmuş oluruz. Ee, bu vesileyle e, düzenleyen işte iki arkadaşım burada, Bekir Yıldırım ve Hasan Arslan. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Sizler de geldiğiniz için sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Dernek olarak çok fazla bir şey yapmıyoruz. Yani onu az çok takip ediyorsunuz. Yapmaya da şu an için pek fazla ihtiyaç yok. İşte e, ayarlarımıza yeni yeni dönüyoruz. Bu sene kağıt gömmemizi gerçekleştirdik fakat e, o gece olan e, şehit cenazelerinden dolayı programın içeriği biraz değiştirildi. Eğlence kaldırıldı. E, o günlerde insanlarda çok fazla salgın var, hastalık var. E, ailelerin e, programımıza iştirakı ciddi şekilde azaldı. E, geçmiş yıllardaki kadar kalabalık ve coşkulu olmasa da e, elhamdülillah güzel bir şekilde pro- programımızı icra ettik. E, gelen misafirlerimiz memnun kaldılar. E, protokol memnun kaldı. Hemşerilerimiz de onları da memnun etmişizdir inşallah. E, hemen akabinde işte bu program gerçekleşti. E, piknik yerleri henüz daha açılamadı. Seçimlerden dolayı belediyeler biraz ağırdan alıyorlar. E, Bağcılar Belediyesi'ne müracaatımızı yaptık. Bekliyoruz. Oradan da müspet haber gelecek inşallah.
E, bu sene de inşallah yazın pikniğimizi yapacağız. Burada tabii bunları konuşmak yeri değil. Sadece öyle bir özet geçmiş olalım. Pazartesi günü akşam Zara Vakfı'nın yönetim kurulu toplantısı vardı. Ben aynı zamanda, aynı zamanda Zara Vakfı'nın yönetim kurulu üyesiyim. Ee, üç dönemdir. Ee, orada birden aklıma geldi Hasan. Yani dedim ki, ben dedim bu hafta sonu devam et, üniversiteye devam eden burs verdiğimiz öğrencilerimize bir kahvaltı yapacağız. Zara Vakfı'na da şimdiden teklif ediyorum dedim. Tabii Zara Vakfı'ndan burs alanların e, bölümleri Türkiye'nin dört bir tarafında. Sizler gibi değil. Siz biraz daha, daha İstanbul ağırlıklı. Sayılarınızı tabii daha, ümit ediyorum daha da artmasını istiyoruz ama işte nasip tabii bu işler. E, hem sayılarımız artsın hem de bölümlerimiz zenginleşsin, güçlensin. E, mesela biz ilk on bine giren bir öğrencinin ismi bize geldiğinde inanın çok mutlu oluyoruz. Veya e, işte hiçbirinizin okulunu kınamak için söylemiyorum. Yani siz bir kere ne olursa olsun dört yıllık bir fakülteyi kazandınız ve devam ediyorsunuz. Bu her türlü takdirin üzerindedir. Ama e, siz de istiyorsunuz daha iyi bir bölüme gitmeyi, aileniz de istiyor. Bu böyle normaldir, insanın fıtratında olan bir şey. E, hedefimiz olacak. Hedefsiz olmaz, hiçbir şey hedefsiz olmaz. Ee, yani kardeşiniz varsa kardeşinizi teşvik edin. Yeğeniniz varsa yeğeninizi teşvik edin. Ee, biz de elimizden geldiğince sizlere destek olalım. Ee, lafı çok uzatmayayım. Ee, sizleri dinlemek istiyoruz daha çok. Biraz evvel bir cümleyle geçtim. Hedefimiz olmalı diye. Üniversite kaçıncı sınıfta olursanız olun bölümünüzde en başından itibaren mutlaka kendinize bir hedef koyun. Hedef koyun, yani bitirdin, bitirirsin. Yani üniversiteyi başlayıp da bitirmeyen çok az insan vardır. Ha dört yılda, dört yılda bitirmesin de beş yılda bitirsin, altı yılda bitirsin. Sonuçta yine biter. Bitirdin ne olacak ondan sonra? Yani onu en başında kendinize bir hedef olarak belirleyin. Ben bu okulu bitirdiğimde yani K P S S'ye girip devlete memur mu olacağım, olmalıyım? Yoksa devam ederken okula iyi puanlar alıp yüksek puanlarla e, üniversitede kalmayı, öğretim üyesi olarak devam etmeyi mi hedeflemeliyim? Veya E, bitirim hızlı bir şekilde yüksek lisans programlarına dahil olup akabinde yurt içinde veya yurt dışında devletin mesela e, yurt dışı bursları var. E, yani onları takip edersiniz. E, kazanırsanız yurt dışında yaparsınız. Doktoranızı yurt dışında yapabilirsiniz. E, sonuçta devlet bunun parasını veriyor size. Hem de ciddi paralar veriyor. E, yani bir şekliyle araştıracaksınız, bulacaksınız ve bir hedefe kilitleneceksiniz. Ha, olur veya olmaz. Ama bir hedefimizin olacak. Bir hedefimizi baştan koymamız lazım. Veya işte hukukçularımız var aramızda. Serbest mi çalışmayı düşüneceğiz, düşüneceğiz yoksa üniversiteye mi, kadroda mı kalacağız? E şimdi bazı branşlarda yönetmelikler, yasalar her an yıl gün be gün değişiyor. İşte mesela hukukçularla ilgili yeni yatırım şeyler var. Uygulamalara geçilecek şimdi. Bunu baştan belirler de hayat, şey, eğitim döneminizi buna göre şekillendirirseniz eğer, mezun olduğunuz zaman da kendinizi bir anda boşlukta hissetmezsiniz. Mezun olduk, ben şimdi ne yapacağım? İşte yani hiç olmaması gereken bir durum. İşte o zaman bunalıma kadar gider bu işin ucu. Çünkü kolay bir şey değil. E, mezun sayısı çok fazla. Devletin orada ama doğru ama yanlış bir takım politikaları var. Her şehre bir üniversite kurdu. Belki ilk anda çok doğru gibi geliyordu ama şimdi bunun sakıncaları işte konuşuluyor. Ee, burada e, yani hızlı bir şekilde Avrupa Birliği standartlarını yakalayabilelim diye hızlı bir şekilde bir sürü üniversite mezunu tesis edildi, ediliyor. Ee, ama burada tabii kalite istenildiği arzuda değil. O devletin tarafı. Biz kendimize bakacağız burada. Biz e, üniversite döneminde de elbette şimdi sosyal medya hepinizi çok meşgul ediyor. Ama özel kurslar varsa özel kursları, parasız kurslar, özel dersler, özel seminerler. Bunları bence hiç atlamamanızı tavsiye ederim. İki, dili konuşmaya gerek yok. Yani eskiden hani mutlaka İngilizceniz olsun derdik ama artık bunu söylemeye gerek yok. Siz de herkes bunun farkında. Yani İngilizcesiz ne yapabilirsiniz ki bundan sonra? Veya ikinci bir diliniz olmadan ne ne yapabilirsiniz? Hangi nereyi bitirirsiniz bitirin. Eğer iyi bir şey yapayım dediğinizde ticarete, diyelim ki mesleğiniz ona uygundu. Birkaç yıllık şeyden sonra girdiniz ticarete atıldınız. E, iş arıyorsunuz. Bakıyor işte İngilizcesi bilen diyor yani iş ilanlarında. Hani hasbelkader girdin, girdiğin yerde yükselmen lazım, yine dilin olması lazım.
Dili bitirene kadar çözmeniz lazım. Yani üniversiteyi bitirene kadar dili çözmeniz lazım. Çözemediniz, gerekirse hedefinize bir yıl, altı ay, bir yıl ara verin. O altı ayda bir yılda bu işi çözersiniz. Ama tabii <laughs> bir hakkın çalışırsanız çözersiniz, yoksa olmaz. Ben burada sözümü bitireyim. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Ee, çalışmalarınızda, eğitim hayatınızda başarılar diliyorum. Ben kendimi çok tanıtmadım, tanıyorsunuz diye herhalde. Şükrü Gülle, İstanbul Üniversitesi seksen dört diş hekimliği mezunuyum. Bir oğlum diş hekimi, en küçük kızımız şu anda son sınıfta okuyor diş hekimliğinde. Bir kızım da doktor. Ee, bir kızım ilahiyatı dışarıdan bitirdi. Yüksek lisansını yaptı. Ee, doktorayı da düşünüyor, yani olur olmaz bilmiyorum.
Ebu Bekir Yıldırım, Dernek Yönetim Kurulu üyesiyim. Mahmutpaşa Üniversitesi'nden mezunum. Eski tabirle kaldırım mühendisiyim. Sizlere başarılar diliyorum. Başkanın dediği gibi ben her zaman çocuklarıma da şunu söyledim. Üniversiteyi bitirmek önemli değil. Hem üniversiteyi bitireceğiz hem de İngilizceyi bitireceğiz. Bu ikisini bitirdiğiniz zaman bir üniversite bitirmiş olursunuz. Çünkü benim büyük kızım eee, üniversiteyi bitirdi. kırk beş tane yurt dışı mümessili var şu an çalıştığı firmada. Tek İngilizce bilmeyen benim kızım. kırk dokuz yani kırk dört kişisi İngilizceyi biliyor. Onun orada durmasının tek sebebi işi bildiği için kalıyor. Baba diyor her gün geldiğinde diyor şimdi özel ders alıyor, İngilizceyi öğrenmeye çalışıyor. Ben diyor o arkadaşların içinde diyor ilkokul mezunu gibi kalıyorum, utanıyorum diyor. Sadece işi bildiği için kalıyor. Yoksa aynı hiç oraya başlayamayacak, işi yürütemeyecek bile. Yurt dışı mümessili aynı zamanda işte. Şu an senin dediğine geldik diyor. Yani üniversiteyi bitirdi ama e, şimdi mümessillik yapıyor. E, nasıl yapacak? Dili yok. O yüzden hakikaten üniversite artı yanında mutlaka bir yabancı dil. Bu da zaten İngilizce. Ne bileyim mimar olun, mühendis olun, avukat olun ama yabancı dili ikisini beraber, yani üniversite diplomanızı aldığınızda İngilizce diplomanızı da alırsanız bir arabanın dört tekerleği var, ikisi o, ikisi odur. Benim size tavsiyem bu. Teşekkür ettim geldiğiniz için de.
Ben Ahmet Çınar, yönetim kurulu üyesiyim. Biz ticaretle uğraşıyoruz. Ser, e, kendi işimizle meşgulüz. Yeğenim Oğuzhan okuyor işte, o da şeyde. Her zaman söylediğimiz gibi yani ona da söylüyoruz. Diğer arkadan gelenlere de burada herkese yani yapabileceğimiz ne varsa elimizden geleni e, en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Sizin için de en iyisi çalışmak, çalışmak, çalışmak. Başka bundan ötesi yok. Hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ahmetcan Çekirdek, Piri Reis Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümündeyim. Hazırlık öğrencisiyim. Selim Çekirdek, Osman Pala.
Tunahan Tüysüz, Bayburt Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde antrenörlük bölümü okuyorum. Ee, babamın adı Süleyman, dedemin adı Ebubekir Tüysüz. Büyükler A Milli takımında boks yapmaktayım şu anda. Ee, Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyoruz.
Ahmet Berk Abacı, Üsküdar Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim bölümündeyim. Babam Abdurrahman Abacı, dedem Osman Abacı.
Hasan Arslan ben. Ee, bin dokuz yüz yetmiş altı Akören doğumluyum. Ee, tekstil işiyle uğraşıyorum. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Havva Nur Arslan, İstanbul Üniversitesi'nde hukuk okuyorum. Babam Hasan Arslan, dedem de Mustafa Arslan.
Ee, Rabia Nur Evci ben. Ee, Medipol Üniversitesi'nde ikinci sınıf hukuk okuyorum. Ee, babam Mahmut Sami Evci, dedem İsmail Evci.
Sema Nur Sağın, Medipol Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü okuyorum. Babam Ali Sağın, dedem Hasan Hüseyin Sağın.
Ee, Ayşe Mehlika Gülle, İstanbul Üniversitesi İngiliz Dili Edebiyatı okuyorum. Ee, babamın adı Enes Mehmet Gülle, dedemin adı Mehmet Gülle.
Ben Beyza Fındık, İstanbul yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği okuyorum. Şu an hazırlık bölümündeyim. Ee, babam Berat Fındık, dedem Ruşen Fındık.
Ben Ayşenur Yıldırım, İbrahim Yıldırım'ın kızıyım. Işık Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri okuyorum.
Betül Kaya, Biruni Üniversitesi Odyoloji bölümünde okuyorum. Dedem Mustafa Kaya, babam İbrahim Kaya.
Ben Büşra Nur Çınar, Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nde Fizyoterapi ve Rehabilitasyon bölümü okuyorum. Babam Mehmet Çınar, dedem Hüseyin Çınar.
Ben Sümeyye Çıtak, İstanbul Aydın Üniversitesi Beslenme Diyetetik dördüncü sınıf öğrencisiyim. Babam Musa Çıtak, dedem Şaban Çıtak. Davetinizin için de teşekkür ederim.
Betül Gürbüz, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Sosyal Hizmet Bölümü okuyorum. Babam Abdurrahman Gürbüz, dedem İsa Gürbüz.
Adım Ayşenur Karki, Osman Karki'nin torunuyum, Kamil Karki'nin kızıyım. İstinye Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim okuyorum. Hazırlık öğrencisiyim. Maltepe Tiyatrosu'nda tiyatrocuyum.
Ben Merve Gürbüz. Ben de e, Bursa Uludağ Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi'nde son sınıf öğrencisiyim. E, babam Abdurrahman Gürbüz, dedem İsa Gürbüz.
Bilal Abacı, e, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okuyorum. Şu an hazırlık okuyorum. E, babam Süleyman Abacı, dedem de Mehmet Abacı.
Adım Oğuzhan Çınar. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Yazılım Mühendisi üçüncü sınıf öğrencisiyim. E, Mehmet Çınar'ın torunu, Armağan Çınar'ın da oğluyum.
Bizlerin de işte önünü açacak, bize ufuk verecek e, ne olabilir? Bir üniversiteli olarak bizden e, ne tür talepleriniz olabilir? Bu konuda bize biraz yardımcı olun.
Şimdi e, ben de bu üniversiteyle alakalı kızımda biraz tecrübe sahibi oldum.
Biz e, sizden şöyle bir beklentisi var aslında. Yani ben şahsi olarak bunu söyleyeyim. Geriden gelenlere biraz daha böyle destek nasıl olabilirsiniz? E, tercih döneminde mesela arkadaşlarımız yanlış yapıyor. Bunları daha e, nasıl iyi yönlendirebiliriz gibi de düşünebilirseniz ve kendi aranızda böyle bir oluşum kurarsanız çok iyi olur.
Bir de hepimiz farklı okullarda olduğumuz için e, fikri olmayanlara e, fikir verebiliriz. Ben İstinye Üniversitesi'nde okuyorum. Mesela biri gelip sorsa ben o konuda destek olabilirim. Arkadaşım Uludağ Üniversitesi'nde destek olabilir. Biz bu şekilde destek <laughs> sağlayabiliriz. Çok fazla dedim ama.
Eskiden mezun oluyordu. Mezun olmaz ofis açabiliyordu. Şimdi sanırım bir şey verecek. Staj dönemi, staj vardı ama şimdi daha da bir değiştiriyorlar onu. Sınav olacak. Sınavdan sonra girecekler. Hakim ve savcılığı da zorlaştırıyorlar. Hemen mezun, mezun oluyordu. Hakimlik, savcılık sınavına girip kazanırsa hakim ve savcı olarak atamaları yapılıyordu. Şimdi sanırım onu da kaldırıyorlar. Yani yardımcı yapıyorlar. Bence siz de takdir edersiniz ki bence daha doğru bir şey. Önce yardımcı olarak başlasın. Çünkü yani bir tecrübeli hakim ve yargıçın önüne mi bir dava ile ilgili çıkmak istersin? Henüz daha yeni üniversiteyi bitirmiş biriyle <laughs> çıkmak istersin. <laughs> Benim şahsi düşüncem bu yani. Şahsi düşüncem bu.
Staj gibi hem çalışma hem staj gibi şeyleri, pozisyonları var. Ondan sonra işte muhasebeci oluyor. Sonra mali müşavirliğe geçmek için ciddi bir sınavları var. Onlara kazandıktan sonra kendine ofis açabiliyor. İşte e, mali müşavir olabiliyor. Tabii ilerisi olursa e, yeminli mali müşavir olabiliyor. Yani sistem artık hep silsile birbirini takip ederek gidiyor. Yani ben okulu bitirdim, hadi üniversiteyi bitirdim. Hemen avukat oldum, avukat şeyi ofis açayım veya işte mali müşavirlik ofisi açayım veya başka bir şey yapayım yok.
Doktorluk yapıyor.
Ya bugün öğretmen bile olsa öğretmen de bile altta başka bir ta gidiyorlar, bir yere staj görüyorlar. Ee, ya da işte ufak tefek eğitim alıyorlar. Oradan sonra kolay değil yani artık. Çok çalışmak lazım.
Çocukluktan beri tiyatro hevesim vardı. Ondan sonra eğitimlerimi aldım. Gerek Müjdat Gezen'de gerek işte belediyenin kendi yerlerinde. Ondan sonra şimdi bir özel tiyatroya geçiş yaptım. Maltepe Tiyatrosu'nda tiyatroculuk yapıyorum. İşte oyunlarımız başlayacak. Mart gibi ilk oyunumuz sergilenecek. İlk önce belediyedeydik. Şimdi seçimler <laughs> falan filan garanti almak için özele geçtik. Hoca kendi özel bir yer açtı. İşte şimdi orada oyunlara başlayacağız. Mart ayında oyunlarımız başlayacak. Cimri oyununa hazırlanıyoruz. Sahneyi çok seviyorum. Tiyatroyu, sanatı çok seviyorum genel olarak. Ben de tiyatrodan ilerlemek istediğimi düşündüm. Hobi olarak. Zaten kazanç beklemiyorum tiyatrodan. Çünkü zor biraz tiyatro kazanç. Aynen. Ama böyle insanın ders çalışırken yanında bir de hobisinin olmasını düşünüyorum. Çünkü derste daha çok başarı kat ettiğimi düşünüyorum. Çünkü mutlu bir şekilde e, ruhen mutlu oluyor insan. Böyle. Ben de bunu tiyatrodan yana kullanmak istedim.